Kastamonu Gündem Gazetesi ile günün özeti başlıyor. yüz elli adet av sepeti ele geçirildi. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekipleri olta balıkçılığı yapan vatandaşların ihbarı üzerine yaptıkları araştırma sonrasında yasa dışı atılan yüz elli adet av sepeti yakaladı. dört bin beş yüz on yedi aranan kişi çembere takıldı. Girişimci Destek Programı üst limiti iki milyon Türk lirasına çıktı. KOSGEB'in Girişimci Destek Programı İş Geliştirme Desteği iki bin dört yılı ikinci çağrı başvuruları bir otuz Ağustos tarihleri arasında gerçekleşecek. Türk Hava Yolları Kastamonu'nun özelliklerini tanıtacak. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat, Kastamonu ziyareti sonrasında ziyareti değerlendirdiği geniş çaplı bir açıklama yaptı. Ahmet Bolat, gerçekten büyüleyici dedi. H E S denetimleri gerçekleştirildi. İl Genel Meclisi Ağustos ayı toplantıları Doğan Ünlü Başkanlığı'nda devam etti. Doğan Ünlü, hemşerilerimizden ricamız nüfuslarını taşımaları dedi. Kastamonu Üniversitesi yüz on beş üniversite arasında on dördüncü. Kastamonu Üniversitesi Erasmus iki bin yirmi dört teklif çağrısı dönemi yükseköğretimde hareketlilik projeleri başvurularında büyük bir başarıya imza attı. Kırışıklık, akne ve yara izleri altın iğne ile tedavi ediliyor. Özel Kastamonu Anadolu Hastanesi'ne getirilen cihazlar sayesinde altın iğne yöntemiyle akne, yara ve kesi izleri, kırışıklık ve sıkılaştırma tedavisi yapılıyor. Haberlerin devamı için Kastamonu Gündem Gazetesi nokta com sitesinden ya da Gündem Gazetesi'ni bayilerden satın alarak takip edebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.